Ben Cansever Kahraman, 5. sınıfında okuyorum. Feride Raşit İlköğretim Okulu'ndan geliyorum. Ben burayı çok beğendim. En çok beni etkileyen bölümler heykellerin savaştığı yerde, bir de hemşirelerin olduğu yerde. Oradan çok etkilendim. Bir de bunları bu zamana kadar tutmak çok güzel bir şey. Yani gelecekte de bunları şey yapabiliriz.
Teşekkür ederim.
Benim adım Sena, 5 numaram 555, 5G sınıfında okuyorum. Burası gerçekten çok güzel. Askerimizin kullandığı kılıçlar, tüfekler var. Bunları görmek gerçekten de çok güzel. Böyle giydiği kıyafetleri, hatta Türk bayrağımızı bile böyle şekilde görmek gerçekten çok duygulayıcı ve etkileyici.
Benim adım Yiğitcan, soyadım Kim. 5G sınıfında okuyorum. Numaram 127. Ben burada en çok etkilendiğim şeyler hemşirelerin, askerlerin savaşırken savaş hattında parmakların koptuğu, Türk silahlı askerlerimizin kullandığı kılıçlar, giysiler, Fransızların düşman hattının da şeylerini öğrendim biraz. Havada çarpışmış mermileri gördüm. Tabi bunlar olası, olası olaylar. Ancak dürbünlerden ve hemşirelerden çok etkilendim. O yüzden ben burayı daha, daha iyi tanıdım. Vatanımızın nasıl ele geçirildiğini, böyle nasıl desem böyle nasıl kazanıldığını öğrendim yani.
Ben Tunan Aslan, 5G sınıfında okuyorum. Feride Raşit Kalkan İlköğretim Okulu'ndayım. Ben buradan çok hemşirelerden etkilendim. Altı ve mermilerden etkilendim. Yani ortamı çok şey oldu.
Ben Ekrem Zengin, 5E sınıfındayım. Burada en çok hemşirelerin yaraları tedavi ederken ellerindeki kandan çok etkilendim. Sonra dürbün, mermilerden. Yani bunları saklamak çok zordur. Mataraları, yani nasıl desem kılıçlar. Yani her şey çok güzeldi. Tarihimizi, vatanımızı, kazandığımızı nasıl çok güzel anlatıyorlar her bir nesne.
Ben Ferdi Raşit Kalkan Okulu'ndan Cezminli 5G sınıfındayım. Buradan en etkilendiğim orada askerlerin savaşması ve burada ameliyatlar olması, dürbünler, mermiler. Onlardan çok etkilendim ve bunları nasıl sakladığını merak ettim.
Benim adım Esra, soyadım Göçen, Atatürk, Feride Raşit Kalkan İlköğretim Okulu'nda okuyorum. 5G sınıfındayım. Ben burada en çok hemşireyle ameliyat yaptıkları, Atatürk'ün nasıl vatanımızı kazandığı, ben bunlardan daha çok etkilendim. Hele dürbünlerden ve mermilerden çok etkilendim.
Teşekkür ederiz.
Doğukan, soyadım Özdemir. 5G sınıfındayım. Feride Raşit Kalkan Ortaokulu'nda okuyorum. Çanakkale'nin kazanıldığını biliyordum ama bu kadar zor kazanıldığını bilmiyordum.
Benim adım Gamze, soyadım Uysal. 5B sınıfında okuyorum. Feride Raşit Kalkan Ortaokulu'ndan geliyorum. Buradaki her şeyden çok etkilendim. Bir sürü şey, askerlerimiz çok zorluklarla savaşı kazanmış. Burada onlara ait bir sürü şeyler vardı. Onları gördük. Çok etkilendik yani.
Benim adım Aleyna, 5F sınıfındayım. Feride Raşit Kalkan'dan geldim buraya. Çanakkale'deki askerlerimiz çok zor savaşı kazanmış. Ben bu eşyalardan çok etkilendim. Hele de şu hastane yerine çok üzüldüm.
Benim adım Eda Nur, soyadım Kuyucu. Ben 5B sınıfından geldim. Feride Raşit Kalkan İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Ortaokulu'nda okuyorum. Ben buradan çok etkilendim. Hele hele şuradaki hemşirelerden etkilendim.
Benim adım İlayda Cennet, soyadım Ülgüt. Feride Raşit Kalkan Ortaokulu'ndan geliyorum. 5B sınıfındayım. Buradaki eşyalardan çok etkilendim. Her şey çok güzel. İngiliz ordusu, Fransız ordusu bizim ordumuza yani mermi falan atmış ama bizim askerlerimiz hiç pes etmemiş, onları yenmiş, güçlüklerle kazanmışlar.
Bize bu cumhuriyeti
Atatürk'e teşekkür ediyoruz.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğim eyvah. Ben gidiyorum düşmana karşı. Oh gençliğim eyvah.